Evet, çok geçmiş olsun. Şimdi her hastanın farklı bir hikayesi oluyor ve bu hikayelerden hepimiz çok şey öğreniyoruz. Diğer hastalar da sizleri dinlemeyi gerçekten seviyorlar ve faydalı oluyor. Nasıl başladı sizde şikayetler, ne şikayetiniz oldu bana bir anlatabilir misiniz?
Hocam öncelikle ben zona oldum. Zona hastaları.
Evet. Ne kadar zaman önce bu?
Bu yaklaşık 11 ay önce falan zona oldum.
Tamam. Hı.
Kötü bir dönemdi.
Hı hı.
Psikolojik bir sıkıntılı bir dönemdi. 2 ay sonra iyileştikten sonra
Yaşıt diye düşünüyorum ama 49 mu yaş kaçtı? 49. <laughs>
49 yaşındayım. Yaklaşık 2 ay zona tedavisi, yani zonanın tedavisi ve geçme süreci 2 aydı.
Evet. Bir de zona genelde böbrek hizasında olur. Seninki biraz daha aşağı bölgede değil mi? Biraz daha kasıklara doğru bir zonaymış.
Evet, tam böyle penisimin yukarısında, yani biraz sola doğru ve tam arkada, onun tam hizasında kalça bölgemde.
Evet. Evet.
Yani prostatın tam çevresi gibi.
Çevresi evet.
Çok enteresan bir şekilde.
Çepeçevre sarıyor prostatı o dediğin şey.
Çepeçevre. Yaralarım oradaydı. Sonra tabii soğuk bir bölgede çalışıyorduk o zaman.
Hı hı.
Soğuk ormanda çalışıyordum babamla.
Evet.
Şimdi ben uzmana gittim, dermatoloğa gittim. Baktı, tamam sıkıntı yok dedi. Bu ilaçla geçer, korkma.
Evet.
2 ay içinde hakikaten ilaçları kullandım bir 15-20 gün. 2 ay içerisinde geçti. Ama ben yine soğuğa gitmeye devam ettim işimiz gereği.
Evet. Evet. Evet.
Sonra 2 aydan sonra, yani zona bittikten, iyileştikten bir 15-20 gün sonra böyle yanmalar başladı.
Evet. Hmm.
Tuvalete çıktığım zaman.
Zona geçene kadar bir şey yok.
Yok. Zona geçtikten sonra işte yanma başladı.
Geçti 15 gün sonra idrarda yanma başladı.
Ondan sonra ya ne oluyor anlayamadım işte. Önce aile hekimine gittim. O bir antibiyotik verdi. Dedi ki geçmezse üroloğa git. Onu bir kullandım 10 gün, 15 gün.
Evet. Güzel.
Yok, devam ediyor.
Evet.
Biraz azaldı gibi oldu ama devam ediyor. Gene soğuktayım.
Evet. Yani şu anda 9 ay öncesinden falan bahsediyoruz bu durumda.
Tabii. Üroloğa gittim. Ürolog tahlil yaptı.
Hı hı.
Ultrasonla baktılar.
Evet.
İdrar tahlili yaptılar.
Bazen bir şey çıkmaz bile tahlilde çünkü antibiyotik kullandın veya prostatitte zaten hiçbir şey, hiçbir tahlilde hiçbir şey çıkmayabilir.
Ya bana evet, evet. Yani şöyle bir durum oldu. Doktor şey dedi, mikrop kapmışsın dedi. Dedim ki hocam yani zaten pandemiden dolayı evdeyim.
Evet. Evet.
Yani yaklaşık 6 aydır evdeyim. Yani cinsel bir ilişkim en az 3-4 sene oldu. Cinsel ilişkim yok.
Evet. Biz erkeklerde böyle bir idrar yanması vesaire olunca hemen kadında sistit olur ama erkekte olmaz.
Hı
Mutlaka bir çapkınlık mı yaptın, bir mikrop mu kaptın bunları sorgularız.
hı. Ona işte oradaki urolog hocaya söyledim. O dedi olabilir bir yerden kapmışsındır dedi. Yani tuvaletten de kapmış olabilirsin.
Evet. Doğru.
Ya o da bana çok inandırıcı gelmedi çünkü evdeyim.
Evet. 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 Evet.
Yani Yani aylardır dışarıda tuvalete gitmedim.
Doğru. Evet.
Zaten evde de şöyle ailem iki katlı, ben üst kattayım, ailem aşağıda, yani sadece ben kullanıyorum.
Farklı. Evet. Aynen.
Kardeşim geliyor ara sıra. O da temiz adamdır yani. Ondan sonra geç
Yani soğuk ve zona bu işi başlattı diye düşünüyorsun değil mi?
evet, soğuk ve zona diye düşünüyorum ben.
Evet.
Siz tabii daha
Ya biz de bir eskiden eskiler işte ayak üşütmek derlerdi. Biz de tıp fakültesinde okuyunca dedik ki yani ne alakası var ayağın üşümesiyle bilmem nesi.
ama şu var hani o dönemde soğuk aldım.
Evet.
Hatırlıyorum yani, hissediyorum.
Ben şimdi hiç öyle düşünmüyorum. Yani gerçekten bazı hastada hiçbir sebep bulamıyorum prostat için.
Hı hı.
Diyorum ya evde yere çıplak basıyor musun? Yani o bile bazen sebep olabiliyor çıplak yere basmak.
Evet.
Hele böyle vücut direncini düşüren bir zona, aynı zamanda soğuğa maruziyet sana bu başlattı büyük ihtimalle.
Evet. Çünkü yani normalde ben sağlıklı biriyimdir. Spor, sürekli spor yapıyorum.
Evet,
Sigara, alkol çok nadir. Sigara hiç içmedim.
evet, evet,
Sporumu sürekli yaparım. Koşu, futbol, eski futbolcuyum zaten.
evet.
Ondan sonra işte ben böyle bir şey hayatımda yani böyle zaten doğru düzgün hastalık hatırlamıyorum.
Sebebi bu düşünüyorsun.
Yani
Bazen ben hastaya şey soruyorum işte bir dalgıçlık yapıyor musun? Motosiklet kullanıyor musun? Balıkçılık yani dışarıda çalışan bir inşaat, dışarıda devamlı o soğuğa maruz kalmak bence bir risk faktörü.
hı hı. Ama soğuk tabii ben televizyon sektöründe çalışıyorum.
Hı hı.
Yani hep bizim rejilerimiz soğuk olur eskiden beri.
Evet, evet var.
Yani böyle bir geçmiş var.
Onlardan olmadı, zona olunca iş değişti diyorsun.
Evet şimdi zor ama ben hani bünyem kuvvetli olduğu için bir de dikkat ederim yememe içmeme.
Evet,
Üşümemeye dikkat ederim işte ayağıma falan. Şimdi birden zor olunca ben şeyi de hissettim. Bünyem alt üst oldu.
evet, evet,
Hem psikolojik, şimdi evdeyim de bazı başka sebeplerden. Şimdi zona oldun, hayatında böyle bir şey olmamışsın.
evet,
Birden yaralar çıktı falan böyle.
evet, evet.
Psikolojik olarak da beni çok etkiledi. O beni çok düşürdü.
Peki ne şikayetler yaptı sana bu işler?
Zonada mı?
Yani yok prostatitle ilgili idrarda yanma yaptı.
İdrarda yanma, batmalar başladı.
Hı hı.
Ben idrarda yanma olunca hemen gittim zaten doktora.
Evet,
Hani ya geçer bu demedim.
evet.
Ama işte iki doktor da anlayamadı. Mesela ürolog da anlayamadı.
Tahlil yapıyorlar. Temiz çıkıyor tahlil.
Tahlil yaptılar. Ultrasonla baktılar.
Ultrason yapıyorlar.
Detaylı ultrason yaptı.
Evet, evet, evet,
Bir şey yok. Dedi ki mikrop kapmışsın. Antibiyotik verdi. 20 gün falan kullandım o 20 günlük. Azaldı gibi oldu. Gittim tekrar kontrole. Dedi geçer.
evet, evet.
%95 dedi iyi geliyor. Bir süre sonra geçer. Geçmedi.
Evet. Gerçekten %95 hasta geçiyor da %5 de işte senin gibi bu prostatin kronik haline ilerlemeye başlıyor.
O ara %5. Evet. Bu arada tabii hani o ilaçları kullanırken de soğukta olmaya devam ettim. Ama şöyle bir durum oldu. Eskiye göre soğuğu daha çok hissediyordum dışarı çıktığım zaman.
Enteresan, güzel. Bu da bir anlatılan bir bulgu, tarif edilen bir bulgu. Evet,
Mesela ben normalde babamla ormana gideriz. Ben içime içlik falan her zaman giymem.
evet,
Gideriz böyle. Hiç hissetmezdim. Şimdi ormana gidiyorduk böyle aşağıdan yumurtalıklarımın bölgesi, o prostatın bölgesi hissediyor.
Hissetmem. Soğuk geliyor. Evet.
Daha soğuk. Dedim ki ya bir şey var yani.
İşte gripken de çok soğuğu hissedersin.
Ha? Yani boğazınızı hissedersiniz ya aynen.
İşte bu hastalık hali var yani. Vücutta bir hastalık hali yerleşiyor manasına geliyor.
Ondan sonra çünkü bir süre devam yanmalar çoğaldı.
Başka ne şikayetler yaptı? Hı.
Batmalar çoğaldı.
Batmalar. Evet.
Yani o beni çok rahatsız etti.
Peniste batma mı yoksa ucunda?
Penisin ucu, çevresi yumurtalıkların iki yanından, o üst tarafta penisin bittiği yerler
Evet. Penisin kökünde, üst tarafında. Hı hı.
kökünde yanlara, yumurtalıklara doğru batmalar, yanmalar.
Batma. Evet. Evet.
İlk başta yanmalar oluyordu. Batmalar sonra başladı.
Evet. Yani çok fazla doktorların da önemsediği, çok dinlediği şeyler değil ama işte bunlar hep gösterge. Bu basit şeylerden sonrasında ilerliyor, ilerliyor ve kronikleşiyor olay.
Beni böyle hani psikolojim de bozuldu çok. Zaten kötüydü.
Evet.
Zonayı atlatmışım. Tam iyileşiyorum derken bu batmalar perişan etti.
Hı hı. Hı hı.
Oturmak istemiyordum.
Hı hı.
Kalkınca da kalkıyordum. Oturmak istemiyordum. Oturunca da kalkmak istemiyordum böyle. Hani çünkü hızlı yürüdüm.
Ha,
Ben sporcu bir insanım.
evet.
Bırak koşmayı, yürüyemiyorum yani. Yürüyünce bile batmalar oluyor.
Evet.
Böyle çok enteresan kötü bir dönemdi. Sonra dedim ki ya olmayacak böyle. Yani doktor
Bir enteresan bir şey. Hastalar bu kadar çekiyor ama sorarım genelde ağrı kesici kullanmazlar.
ben de kullanmadım.
Evet.
Ben normalde de pek kullanmam.
Bak bunun sebebi ne acaba? Yani gerçekten bu hastalar belki kronik bir şey olduğu için, belki ağrı ne bileyim bir baş ağrısının şiddetinde değil ama her gün orada olması, her gün devam etmesi rahatsız ediyor.
Benim mesela ben sizi buraya gelmeden çok videoları izledim.
Evet.
Başka doktorları da izledim.
Evet.
Mesela çok ağrım olmadı benim. Çok hafif bazı ara ara.
Evet.
Ben de hep benim sıkıntım hep batmalardı.
Batma.
Yanma ve batma.
Evet.
Çok nadir ağrı, çok hafif. O da kısa süreli.
O batmada ağrı kesici niye kullanayım? Yani batma için, ağrı kesici niye kullanayım?
Şimdi batma olunca aynen. Ağrı olsa belki düşünürüm ya derim. Sorayım üroloğa, hocaya sorayım.
Evet. Evet.
Şimdi bende ağrı yok ki.
İnsan bir de ağrı kesiciyi kullanıp olayı unutmak değil dert, çözmek istiyorsun haklı olarak.
Evet, evet, evet.
Sonra peki nasıl, neler yaptın sonra, nasıl bizi nasıl buldun?
Sonra şimdi hoca zamanla geçer dedi.
Hı
Geçmiyor. O ara kapanma oldu böyle bir 20 gün hani Covid'den dolayı falan filan.
hı.
Bir orada bir zaman kaybı oldu, kötü oldu. Sonra dedim bir kan tahlili yaptırayım yani kapsamlı kan tahlili.
Hı hı. Hı hı.
Gittim onu yaptırdım. Orada da bir şey yok.
Evet.
Orada mesela bizim aile doktoru, o da iyi bir doktor.
Evet. Evet.
Baktı, dedim prostat, ona da bakmışlardı kan tahlili. Dedi bir şey yok ya.
Orada prostatın kanser mi diye bakılıyor o kan tahlilinde.
Ha, oraya bakılıyor.
Prostat iltihabında da yükselebilir. Kanserde ama kanser gösteren PSA kan tahlilinin bizim prostat iltihabında çok fazla bir yeri yok. Bazen yükselmişse tabii anlamlı. Yükselmiş ve tümör değilse bu iltihap demek.
Devam edelim. Yani buradan şimdi hastaların yakalayacağı şeyler biz de sunmaya çalışıyoruz.
Evet.
İnsanların kendine benzeteceği.
Sonra bir sürede böyle bir hafta falan daha var. Dedim ki şimdi ucunda da acıma oluyor. O acıma başladı.
Evet, uçtaki acıma.
Penisimin ucu acıyor mesela kilodumun şeyine dedim ne oluyor ya?
Hı hı. Evet.
Baktım böyle ucu kızarmış gibi sanki. Bir de penisimin kökünün bittiği yerlerde böyle kızarmalar olmaya başladı.
Evet. Hmm.
Dedim ki bir dermatoloğa gideyim tekrar.
Evet.
Çünkü artık şimdi ürolog geçer dedi ya, şimdi dedim bu başka bir şey olabilir.
Evet.
Adam belki. Dermatoloğa gittim.
Kötü.
O da dedi burada bir iki kan tahlili eksik.
Hmm.
İşte kötü hastalık, AIDS'ti, şeydi, frengiydi o tarz.
Tamam. O bulaşıcı frengiler. Hı hı.
Bir bakalım dedi ne olur ne olmaz.
Hı hı.
O tahlilleri de yaptı. O da temiz.
Temiz geldi. Evet.
Dedi sen gene bir uroloğa git.
Evet.
Ben dedi hiçbir şeyim yok.
Evet.
Tekrar uroloğa gittim. Başka bir uroloğa gittim bu sefer.
Hı hı.
O baktı tabii elinde bütün kan tahlilleri, ultrason, her sonuç var.
Genelde o aşamada prostatit tanısı konur. Der ki adam yani sen prostatitsin. Hani çünkü her şey var ve tanı yok.
Evet. Her şey var. Bir de son bir kere daha ben idrar tahlili yaptırdım. O hani ilk yaptırdığımda şey vardı mikrop.
Hı hı.
Onda da hiçbir şey yok.
O da geçmiş. O da geçmiş.
Dedi ki ya dedi sen her şeyi yapmışsın. Bir tek tanı koymak kalmış.
Evet. Evet.
Bana sen dedi büyük ihtimalle prostatitsin.
Ya bizde zaten yani şöyle bizde bana hiçbir hasta dese ki bir hastalığım var ürolojik, doktor doktor gezdim, bir sürü ilaç kullandım, tanı ve tedavi olamadı.
Bir de kronik prostata benziyor dedi.
Prostatit. Başka bizim böyle bir hastalığımız yok.
Evet.
Tanı koymak orada artık birkaç doktor gezdikten sonra mümkün oluyor. Burada tedavi aşamasına geliyoruz. Tedavi için kitaplarımızda yazan şey uzun dönem antibiyotik kullan. 3 hafta ya da 6 hafta bunları yazıyor.
Sonra evet benim son gidişte bu tanıyı koyan ürolog iyi bir doktordu.
Bunlar kullanıldı herhalde sana da. Hı hı.
4-6 hafta kullanalım dedi.
Güzel.
Kullandık. 6 hafta kullandık.
Evet. Evet. Yani güzel derken güzel değil.
Biraz
Ben öyle yapmıyorum işte. Biz masörüz.
evet.
Evet.
Yani şöyle 4-6 hafta kullandım. Biraz baskıladı.
Evet.
Biraz. Sonra işte gittim. Yani iki kere, üç kere çağırdı gittim. Son gittiğimde dedim ki hocam hani biraz baskıladı. Tamam dedi. Bundan sonra dedi besin takviyesi yapacağız. Bana şey dedi.
Hı.
Propolis, polen al. Ondan sonra bir de kabak çekirdeği yağı bunları kullan dedi.
Belki kabak çekirdeği yağı diyecektim. Tam sen de söyledin.
Bunları da aldım. Düzen. Bir de ben ilaçlarımı da çok düzenli kullanıyorum.
Çok <laughs> evet.
Antibiyotikleri de öyle kullanmıştım. Bunları da aldım. Kullandım kullandım. Hiçbir değişiklik yok.
Evet.
Birazcık yani böyle. Ama tabii batmalar devam ediyor.
Yine orada devam eden batmalar mı? Evet.
Tekrar gittim doktora. Dedi ki ya dedi bunlar dedi zamanla geçiyor. Bazı hastalarımıza 2 ay, bu süre 2 ay olabilir.
Evet.
Bazılarında dedi bu daha farklı bir süre olabilir. Bunu bize zaman gösterecek dedi.
Evet.
Aynı cümlesi böyle.
Ya vücut gerçekten kendini, hani arabanın tekeri patlaksa garajda bırak bir sene hep patlaktır. Ama vücut kendini düzeltebilir, iyileştirebilir.
Evet.
Ama bazen psikolojiyi öyle bir bozuyor ki insan orayı bekleyecek hali olmuyor. Sen de demek ki dayanamadın bir şekilde araştırmaya devam ettin herhalde.
Ben zaten tabii sonra araştırmaya devam ettim.
Cüce palmiye onu kullandım falan.
Evet. Evet. Evet.
Yani onu da çok tavsiye ediyorlar.
Evet.
Ya biraz son dönem size gelmeden psikolojik mi bilmiyorum.
Evet.
Sizi zaten uzun süre izledim.
İzlemiştiniz.
Diğer doktorları da izledim.
Evet.
Baktım ama en çok size takıldım. Yani çok böyle kilit cümleleriniz vardı.
Evet, hastalardan öğren. Ben tamamen sizlerin cümleleri burada naklediyorum o kadar. Başka bir şey yaptığımız yok.
Şey mesela hoşuma gitti. Daha önce sizin bir hastanızla konuşmanızda yani bir sivilceyi sıkarsanız o mesela sivilceyi boşaltmanız lazım.
Evet.
Sivilceyi sıkmazsanız oraya istediğiniz kadar ilaç uygulayın geçmez.
Evet. Aynen.
Bu bende böyle bir ışık yaktı.
Evet. <laughs> Evet.
O gayet iyiydi. Onu düşündüm dedim evet ya. Sonra şey dediniz siz. Bunu bir uygulayın yapın.
Doğru.
Sonra daha detay, yani faydasını gör.
Fayda ediyorsa evet.
O da çok kilitti.
Görmez. Yani bir şey kaybetmiyoruz. Bizim yaptığımız işlemde yani gerçekten ha sivilce sıkmışız, ha burnumuzu sümkürmüşüz, ha prostatı sıkmışız.
Kaybetmezsiniz.
Vücuda bir zararlı bir madde girmiyor.
O da benim.
Dışarıdan bir şey yok.
Evet.
Sonra biz ki bu...
Bir de çok kilit bir cümlede Ruslardan öğrendiğinizi söylediniz.
Hı. Evet. Evet.
Dedim ki ya bu Ruslar bu işi bilir.
Evet.
Zaten soğuk ülke hani kadındı, alkoldü.
Soğuk ülke. Aynen. Evet.
Benim çünkü yeğenlerim de o bölgede yaşadılar yıllarca.
Alkol. <laughs> Evet. Evet.
Biliyoruz. Dedik ki ya tamam ya bu hoca ben buldum hocayı.
Evet. Yani 1960'lardan önce Batı tıbbında da yapılıyormuş bu. Ama ilaçlar çıkınca o kadar ilaca güven oluşmuş ki artık buna gerek yok denmiş.
Hı.
Çünkü biraz ağrılı. Yani sen de bunu yaşıyorsun şu anda.
Evet.
4 kez sana masaj yaptık.
Bugün dördüncü oldum. Evet.
Ondan sonra her seferinde de biraz fazla, daha fazla basmaya başlarım.
Yaptınız. Dördüncü yaptınız.
Biraz ağrılı olabilir ama işte sonuçta ne diyorsun? Sen bizim tedaviden neler yaşadın? Nasıl başladı? Nasıl gidiyor şu anda?
Mesela ilk geldiğim gün zaten böyle uzun süre bir izledim sizi. Cesaret topladım. Dedim ki ya nasıl olur ya nasıl masaj falan filan.
Evet.
Biliyordum hani biraz böyle daha değişik bir masaj olduğunu.
Evet.
Ama ilk geldiğim gün ilk masajdan sonra dedim ki ya işte bu ya düzelecek demek ki.
Değil mi? Evet.
Çünkü yaklaşık ben bunu hani tedavileri çıkarsanız eğer hani antibiyotikleri bilmem nelere çıktıktan sonra 5 aydır falan çekiyorum. Yani, üroloğun son teşhisinden sonra hadi onun verdiği antibiyotikleri de kullandık 1,5 ay, onu da çık.
Hı. Evet.
Yani Temmuz ortası benim ilaçlarım bitti.
Bitti.
Temmuz'dan bu yana size ben geldim.
İlaçsız.
Ne zaman geldim? Aralık bir ay önce geldim.
İşte bir ay olmuş olması lazım. Hı hı.
Yani Temmuz yani 5 aydır bu batmalar, yanmalar, tuvalet. Yani belli müddet sonra tuvalete çıkarken yanmalar azalıyor.
Hı.
Bir de bana ürolog doktor haftada iki kere boşal dedi. Çünkü ben bekar bir insanım.
Evet. Evet, deşarj olmak lazım. İçeride o şeyi.
Tabii boşalt da dedi rahatlasın. Çünkü ben oraya gittiğim zaman şeydi hani her şeyi düşünüyordum.
Evet.
Acaba incittim mi, bir şey mi yaptım? Hani
Tabii, tabii.
Bir de mastürbasyondan hep böyle çekindiğimiz için acaba o yüzden mi bir zarar verdim vesaire.
Tabii mastürbasyon yaparken sert mi yaptım falan. Dedi ki o hoca ne 2 aydır dokun dedi, ne yapıyorsun dedi ya.
Evet. <laughs> Evet.
Hemen dedi boşal. Haftada iki boşalacaksın.
Evet.
Bu çok önemli.
Evet. Evet.
Tamam dedim hocam falan. O, ilk zamanlar dedi batmalar olur, yanmalar olur.
Normal yaşamı destekleriz yani normal şey.
Sonra düzelir.
Evet.
O zamanla evet biraz azaldı.
Hı hı.
Ama size masaya geldikten sonra şimdi mesela bu dördüncü masajdan sonra
Evet.
mastürbasyondan sonra hiç batma batma hiçbir şey yok.
Hiçbir şey kalmadı.
Yanma hiçbir şey yok.
Peki o bahsettiğim batmalar şu anda ne aşamada?
Yürürken şimdi biraz kaşınmalar başladı.
Evet.
Kaşınma enteresan bir şekilde. Kaşınmalar var.
Evet. Evet.
Kaşınmalar oldu. Şu anda mesela batmalar azaldı.
Hı hı.
Biraz daha rahat oturup kalkabiliyorum.
Hı hı.
Rahatım. Ya daha rahatım. Rahat uyuyorum. Mesela gün içinde unuttuğum
Tedaviye inandığını görüyorum ama şu anda mesela dördüncü masajda yüzde kaçını geçtiğini düşünüyorsun?
%50-60'ı geçti herhalde.
Güzel. Ama inancın var. Böyle burada doğru yolda olduğumuza inanıyorsun.
Tabii doğru yolda oldum. Zaten ilk geldiğim gün anladım.
Evet.
İlk masajdan sonra o kadar rahatladım ki.
Hı.
Sonra ikinci masajda biraz daha işte az rahatlama.
Az rahatlama diyelim. <laughs> Evet.
Üçüncü masajda
Bak bak sen. Bak bak. Evet. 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 Evet.
şimdi masajlardan sonra kaşınmalar başladı. Biraz içeriden ama hani böyle deri yine deri kaşıntısı gibi değil.
Evet. Zaten biraz iyileşmeye bağlarız bu tip şeylerde, yara olaylarında.
İçeriden kaşıntı oluyor.
Evet.
Ha, yanmalar, batmalar oluyor gene ama azaldı.
Hı hı.
Mesela uzun yürüyüşlerde falan oluyordu batmalar. Şimdi oluyor gene ama daha az.
Evet. Evet.
Mesela şimdi ben Mecidiyeköy'den yürüyerek geldim Beşiktaş'a.
Güzel. Hı hı.
Az böyle hani çok rahatsız etmiyor ama oradayım diyor sana.
Evet.
Mesela eskiden böyle yürürken böyle hani bir an önce gideyim eve oluyordum.
Güzel. Evet.
Şimdi o kadar değil. Rahatım, yürüyorum ama hafif ben aslında ben daha tam iyileşmedim yani.
Ya zaten bu tam bir süreç. Bunu böyle bizim 4 haftadan sonra işte 2 haftalık masajlara geçeceğiz. 6. hafta, 6. masajın sonunda diyeceksin ki ya iyiyim, daha iyiyim. Yani %80 geçti ama sanki bir %20 var gibi hissedeceksin. Bu da normal. Çünkü orayı habire uyardığımız için artık orayı biz tahriş etmeye başlıyoruz. Ve akıntıyı atıyoruz ama bizim yaptığımız tahrişin bir süre etkisi kalıyor. Sonrasında diyeceğim ki diyelim ki 2 ay sonra gel diyeceğim. 15 gün geçince her şey bir durulacak. Bir ay, 1,5 ay hiçbir şey olmayacak. Sonra tam 2 ay önce gelmeye yakın bir iki sinyal başlayacak. Orada bir daha yapacağız. Bir kez yapmak yeterli oluyor. Sonrasında işte 4 aya çıkartacağız. Böyle böyle bir takip programı içerisinde gidecek ama sonuçta bu böyle bitiyor, kesiliyor. Yani hep %80 gibi bir rakam veriyorum. Belki daha bile fazla ama %80 yine bir demiş olalım. %80 hasta, yani hasta %80 düzelir değil. %80 hasta bu işten tamamen kurtulur.
Düzelmeyen %20 kim? Başka şeyler var. Diyelim ki adam fıtık ameliyatı olmuş. Onun orada bir irritasyonu var. Biz onu prostatit diye tedavi ediyoruz ama aslında başka. Veya işte bel fıtığı var, oraya vuruyor. Biz prostatı ne yaparsan yap bunun şey. Bunun gibi başka sebepler olan hastalarda olabiliyor. Veya işte iltihabı çözemediğimiz insan da sadece masajda olabilir. İşte o zaman da şok dalgasıdır, ozondur gibi şeylere örnekliyoruz. Güzel ama senin dediklerin yani herkeste olmayan daha farklı o soğuk ve herpes zoster, zona zoster dediğimiz işte bu zona hastalığı mesela enteresan. Bu bize çok yol gösterici bir şey. Mutlaka böyle olan insanlar da var. Beli çepeçevre saran biraz düşük bir zona. Ondan sonra
Mesela yaralarım çok hani bakıyorum mesela anlatan insanlara bacakları falan. Benim öyle değil.
evet, evet,
Çok az belli bir bölgede tam prostatın çevresi çok enteresan nasıl olduysa.
evet, evet.
O beni çok zorladı. Ben ama mesela o çünkü zona da sıkıntılı bir rahatsızlık.
Tabii, başlı başına.
Böyle elektrik veriyor gibi yapıyor sana.
Evet,
Tam böyle hani tuvaletini yaparken, çişinizi yaparken böyle birden tutarsınız ya.
evet, evet.
Bana öyle bir basınç geliyordu ki şeyden zonadan.
Hmm.
Orayı böyle hep böyle dedim ki yokken, hiçbir şey yokken.
Daha prostatta bir şey yokken bile enteresan yani oraya böyle bir şeyler oluyor yani birbirini etkiliyor. Zona zaten sinirler boyunca yayılan bir şey. Aynı sinir o prostatın da sinirleri aynı yerde.
Ben zaten şey diye düşündüm ya dedim oğlum acaba şimdi bu zona böyle de umarım dedim başka bir sıkıntı yaratmaz.
Hmm. Evet.
Şimdiden düşündüm.
Evet.
Çünkü böyle hep kendinizi sıkıyorsunuz böyle kasıyorsunuz. Ki ben sporcuyum yani öyle şeylere alışkınım.
Daha yukarıda olan zonalar belki böbrekte böyle şeyler bırakıyor. Seninki daha aşağıda olmuş, da, prostatta bırakmış.
Evet.
Ben tamamen düzeleceğine inanıyorum. Görüntü olarak da baktığımda senin mesela hep biraz daha sağ tarafta daha fazla iltihabın olduğu bir odak hissediyorum. Ne anlamı var bilmiyorum. Bazısında sağda hissediyorum, bazısında solda. Ama boşalıyor bu iltihap. Belli bir sürece girdik. Hadi geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim hocam.
İnşallah bunu böyle tamamlayacağız.
İyi ki varsınız.
Çok sağ olsun.
Yani sizin gibi çok değerli insanların olması çok önemli.
Sağ olasın.
Çünkü insan korkuyor.
Evet.
Mesela o kadar 3 tane doktora gittim ben.
Evet.
Şeyi de sayın. Dermatolog 4 doktor, 4 uzman.
Evet.
Yani en son gittiğim ürolog çok iyiydi. İyi bir ürologtu.
Evet.
Ama bir yerden sonra sorularıma cevap veremiyor. Vermiyor. Tamam görüşürüz geçer falan yapıyor artık böyle.
Evet. Yani işte herkes inanmıyor bu masajın şeyine faydasına.
Çünkü demek ki evet
Öyle öğretilmedi çünkü bize. Yani
o şok dalgasından falan bahsetmişti ama dedi ki yani seninki zamanla geçer.
evet. Evet, onu son çareye bırakmak istiyor.
Hiç demedi bana sana şok yapalım falan diye. Evet.
Onu da ben yine onu da masajsız olacağına inanmıyorum. Değil, var tabii öyle fayda görenler ama bu hem ucuz.
Bunu mesela videolarda, YouTube videolarında falan sizinkilerin de altına yazanlarda okudum.
Evet.
Bunu şok dalgasını yaptırıp düzelmeyenler de varmış.
Evet. Var. İşte evet.
O yüzden beni çok şey yapmadı. Belki ben direkt ona giderdim. Hadi artık şok yapalım.
Aynen.
Dedim ki ya şoktan da millet şey yapıyor.
Evet yani bu düzelmeyen de var. Bence onun da yüzde hani 50-60 mı desem çok da tecrübem yok bilmiyorum.
Şikayetçi.
Yanlış bir şey söylemiş olmayayım.
Ama
Bana şey daha mantıklı yani sizin videolarınız başka hocaları da izledim. Bir kısmı masajdan bahsediyor.
evet. Evet.
Bir kısmı bahsetmiyor ama bir kısmı bahsediyor.
Ya bizim videolarda sonuçta bu işten fayda gören biri var mı? İşte sen. <laughs> Biz bir ses var şurada.
Evet, evet. Evet, evet.
Oraya birini koymadık herhalde.
Evet, yani sizin bu ses yani videolarınızdaki hastaları dinleyip öyle söyleyeyim.
Ondan sonra evet.
Hastaları dedim ki yani tabii tabii tabii.
Bir fayda gören varmış diye insan bir ümit oluyor. Kendi gibi birileri olduğunu bilmek bile insanı sevindiren bir şey.
Anlatıyor. Mesela sizi izlediğim zamanki o hasta bir arkadaş beni anlatıyor sanki.
<laughs> Evet, aynen.
Dedim ki ya evet.
O yüzden çekiyorum zaten. Gerçekten insanlar kendini bulsun, kendi gibi birilerinin olduğunu ve fayda gördüğünü görsün diye.
Mesela o şey demişti. 4 sene geçti. 4 sene sonra tekrar ben de bir sıkıntılı döneme girdim.
Evet. Evet.
Oldu. İlginç demek ki hani
Evet, yani şimdi mesela böyle olmasın diye aslında diyorum ki ara ara kontrollerle bu işi götürelim.
hı hı.
Ama bir süre sonra insan unutuyor. Rahatlayınca kontrolleri de unutuyor. Fark etmez. Nüksederse yeniden tedavi yapıyoruz.
Çok çok teşekkürler hocam.
Çok sağ olasın.
Elinize sağlık. İyi ki varsınız.
Sağ olasın. Hadi bakalım, geçmiş olsun.